Evet, gıda fiyatlarındaki fahiş yükselmeyi bir kere daha izah etmeye çalışalım. Bir defa ülkede toprak azalıyor. Bizim ülkemiz o kadar Amerika gibi planlar yapılıyor ya, öyle değil. Butik tarıma elverişli bir ülke. Her yandan tarım toprakları işgal altında. Bakın İzmir'de yaşanan bu afet, bu felaket güzel İzmir'e geçmiş olsun. O da tarım toprakları üzerine yapılan binalarla ilgili bir mesele. Ülkede gerçek çiftçiler, köylüler azalıyor. Ellerindeki, hükümetin elindeki tarıma dair bilgiler şüpheli, çoğu yanlış. Planlama yanlış, ölçeği yanlış. Yani ülkede çok büyük ölçekli tarım yapılmaya çalışılıyor. Oysa İspanya gibi, Fransa gibi, İtalya gibi tarım yapılması lazım. Bu arada taşıma ve hal düzeni yanlış. Çok uzaktan malzeme getirilmeye çalışılıyor büyük şehirlere. Desteklemeler ve krediler yanlış insanlara gidiyor. Bu arada tarıma dayalı hafif sanayi, hafif endüstri gelişmemiş. Ürünlerimiz yetersiz, kalitesiz. Bunların ambalajlaması, markalaşması yetersiz. İthalat tam gaz sürüyor bir yandan da ve çiftçi para kazanamıyor, alım gücü de düşmüş durumda ülkede. Bütün bunlar bu yüzden gıdadaki pahalılığı gündeme getiriyor. Efendim bizden bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bu akşam bizden sonra Baraj var yeni bölümüyle. İyi akşamlar.